Herkese merhabalar. Papatya Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem görüntüsü ile katları tek tek ayrılan el açması börek tarifiyle geldim. Öncelikle geniş bir yoğurma kabıma 2 su bardağı sıcak sütümü alıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı zeytinyağı ve 1 tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum ve harcımı karıştırıyorum. Yanıma almış olduğum 5-5,5 su bardağı unumu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekleyerek hamurumu hazırlıyorum. Hamurumuzu her zamanki gibi mutlaka 10-12 dakika yoğuruyoruz arkadaşlar. Hamurumuz istediğim kıvama geldi. Hemen sizlere şöyle yakından gösteriyorum ve mutlaka üzerini kapatıp 10 dakika bekletiyorum. Masama çok az un serperek dinlenmiş olan hamurumu alıyorum ve 4 adet eşit bezeler hazırlıyorum. Borcam tepsimize yapışmaması için mutlaka altına un serperek üzerine bezelerimi koyuyorum ve örtüyorum. Hemen bir tane bezemi masama un serperek alıyorum ve büyük bir şekilde açma işlemine geçiyorum. Açmış olduğum bezemin mutlaka her tarafına hiç boş yer bırakmadan oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağımdan her tarafına pasta kağıdı ile sürüyorum. Ve katlama işlemine geçiyorum ve tekrar katlamış olduğum her kısma hiç boş yer bırakmadan tereyağımı sürüyorum. Evet, katlamış olduğum bezemi hemen kenara alıyorum ve ikinci bezemi açıyorum.
Ve her tarafına tekrar tereyağı sürüyorum. Kenarda bekletmiş olduğum bezemi orta kısmına koyuyorum ve üzerine tereyağı sürüyorum. Katlama yaparken yine tekrar tereyağı sürmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Hazırlamış olduğum bezelerimi mutlaka altına fırın kağıdı kullanmış olduğum borcam tepsime alıyorum. Üzerlerini sıkı bir şekilde streç folyo ile kapatıyorum ve mutlaka buzdolabında yarım saat dinlendiriyorum. Evet, hamurlarımızı buzdolabından aldım. Gerçekten çok güzel dondu arkadaşlar. Hemen bir tanesini masama çok az un serperek alıyorum ve açmaya başlıyorum. Hamurumuz çok güzel donduğu için mutlaka önce yavaş yavaş bastırarak daha sonra dikkatli bir şekilde açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu hamurumuz. İstediğim büyüklükte açtıktan sonra bir tane aparat yardımı ile çizikler atıyorum. Evet, toplamda 4 adet şeritler halinde kesmiş olduğum hamurlarımın üzerine peynirli harcımdan koyuyorum. Sizler de tabii ki dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ve yine tekrar kenarlarından bastıra bastıra sarıyorum. Ve katlama yapıyorum. Katlamış olduğum bezelerimi mutlaka elimle güzel bir şekilde bastırıyorum ve bu şekilde hepsini hazırlayıp tepsime alıyorum. Hemen sizlere tekrar göstermek istiyorum. Mutlaka iç harcımızı koyduktan sonra güzelce bastırarak üzerini kapatıyoruz arkadaşlar ve daha sonra katlama yapıyoruz.
Evet, vermiş olduğum malzemelerden tam bir tepsi böreğimiz oldu arkadaşlar. Yüzlerine mutlaka yumurta sarısı sürüyorum. Ben 3 adet yumurta sarısı kullandım. Sizler de dilediğiniz şekilde yumurta sarısını sürebilirsiniz. Ve tekrar bir tane aparat yardımı ile ince ince çizikler atıyorum. Tepsimi önceden ısıtılmış 180 derece fırında kontrollü bir şekilde pişmeye veriyorum. Evet, böreklerimi fırından aldım. Gerçekten muhteşem gözüküyor arkadaşlar. Hemen sıcak sıcak dilimliyorum ve sizlere yakından lezzetini de göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi katları tek tek ayrılan tel tel inanılmaz lezzetli şahane börekler oldu. Eğer tarifimi beğendiyseniz sosyal medyada da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.